Ebu'l-Hasan el-Eş'arî, kelam ilminin mihenk taşı.
Aklın rehberliğini vahyin ışığına boyun eğdirdim.
Vaktiyle muteziliydi ama sonra sadece tartışmayı değil, hakikati de aradığını fark etti. Bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle açardı profilini. PowerPoint'e tapmadım, PDF'e secde etmedim. Tweetlere de sanırım şöyle olurdu. Ey akıl, kendini peygamberin önüne atma ama ardına da saklanma. Sonra biri gelir ben yapay zekayım diye seni tokatlar. Eş'ari'ye göre kelam sadece mantık yürütme değildi. İnancı akılla savunmak. Aklı da vahyin hizasına çekmekti.
Aklın rehberliğini vahyin ışığına boyun eğdirdim.
Yani modern akademideki gibi
Ne slaydı oku geç, ne de PowerPoint'e iman et.
İman edeceksen önce kaynağa bak, Google önerisine değil. Bugün olsa mutlaka şöyle derdi.
Benimle tartışabilirsin ama önce metni oku.
Hatta belki de şöyle derdi, oku BKZ ilk vahiy. Eş'ari bugün yaşasaydı önce oku sonra iddia et, böyle bir akım başlatırdı. Hashtag de hazır. Kaynağı görmeden iddia etme. Ve belki de şöyle bir serzenişte bulunurdu.
Kelam ilmi dinle, düşün, delil getir. Bugünküler ise görmeden, okumadan yorum yap.
Dinle, düşün, delil getir. Bugünküler ne yapıyor? Görmeden, okumadan yorum yap. Şu parmak kası geliştiren gençlik beni korkutuyor derdi. Eş'ari PowerPoint sunumu görseydi herhalde
Bu nedir? Dijital hurafe mi? Dipnot yok, kaynak yok. Sadece şekil var.
dipnot yok, kaynak yok. Sadece şekil. Ve muhtemelen en sevdiği buton da şu olurdu. Ona basmadan inanmıyorum derdi. Eş'ari yaşasaydı akademik tartışmalara katılırdı. Evet.
Akademik tartışmalara katılırım. Ama önce dipnot sorarım, haberiniz olsun. Öyle kafadan sıkma yok.
Hem de Chicago stilinde mi APA diye kavga başlatırdı.